Altı Pas'a hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bir sohbet videosuyla daha karşınızdayım. Bugün U E F A'nın kulüpler bazındaki üçüncü organizasyonu olan Konferans Ligi hakkında bilmeniz gereken her şeyi tüm detaylarıyla konuşacağız. Ee, öncelikle Konferans Ligi'ni hiç bilmeyenler için, hiç duymayanlar için olabilir. Çünkü ben de, e, duyalı çok olmadı. Hemen bir araştırmaya geçtim. Ee, UEFA Konferans Ligi, UEFA Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi ardından U E F A'nın düzenlediği üçüncü kulüp bazındaki organizasyon olacak. Yani UEFA Avrupa Ligi'nden sonraki kalitede, klasmanda organizasyon diyebiliriz buna. Ee, şöyle bir notlarıma bakıyorum. UEFA Konferans Ligi iki bin yirmi bir yirmi iki sezonundan itibaren düzenlenecek. Duyuralı dört yıl oluyor yaklaşık. Ancak e, o zamanlar UEFA isim belirlememişti ve Avrupa Ligi iki olarak adlandırıyordu. Şimdi ise geçtiğimiz sezon adı sana her şeyi kesinleşti ve iki bin yirmi bir yirmi iki sezonundan itibaren UEFA Konferans Ligi olarak hayatımıza girmiş olacak. Peki UEFA Konferans Ligi'ne hangi takımlar katılacak? Biraz da bundan bahsedelim. Ülke puanı sıralamasında ilk beş sırada olan ülkelerden, yani beş major lig dediğimiz, e, liglerden, işte Lig bir, İspanya Ligi, Bundesliga, İtalya vesaire birer takım, altı on beş arasındaki ülkelerden ikişer takım, yani burada, e, bu kademeye biz de giriyoruz. Türkiye Ligi'nden iki takım katılacak. Biliyorsunuz ki biz on birinci sıradayız galiba ülke puanlamasında. on altı elli arasındaki ülkelerden üçer takım, elli bir elli beş arasındaki ülkelerden ikişer takım. UEFA Şampiyonlar Ligi'nden elenen yirmi takım ve UEFA Avrupa Ligi'nden elenen yirmi altı takım turnuvada direkt mücadele edecek. Ee, şöyle bir şey daha söyleyeyim. Liechtenstein'ın galiba ulusal yerel ligi olmadığı için onla, oradan, oradaki takımlar da UEFA Konferans Ligi'ne katılabilecek. Çünkü elli bir elli beş arasındaki ülke puanı sıralamasındaki ligler de katılım sağlayabiliyor bu Konferans Ligi'ne. Konferans Ligi'nin kısa bir özetle neler söyleyebiliriz derseniz, e, U E F A'nın düzenlediği üçüncü organizasyon birazcık sus payı gibi bir şey. Çünkü biliyorsunuz Avrupa'da, e, Türk kulüpleri de bunun içine dahil olmak üzere belli başlı beş major lig haricindeki takımlar başarılı olamıyor. Şampiyonlar Ligi'ne bile çeyrek finale en son kalan takım beş altı sene önceydi. Yani, e, Monaco kaldı bir yarı finale. Ben başka hatırlamıyorum. Monaco da beş büyük lig içinde. Aradaki makas iyice açılıyor. UEFA Şampiyonlar Ligi'ne dikkat ederseniz artık son on altıya bile sadece büyük takımlar kalıyor. Bunun sebebi, e, aradaki makasın açılmış olması. Ekonomik olarak büyük zengin kulüpler daha çok zenginleşti. Fakir kulüpler de daha çok fakirleşti. Türk takımlarından da buna örnek verebiliriz. İşte İstanbul takımlarının son zamanlarda, son senelerde artık nasıl durumda olduğunu çok fazla anlatmama gerek yok. Artık para vererek bile transfer yapamıyorlar. O durumdalar ki yakında galiba böyle giderse de, e, birbirleriyle bildiri yarışına girmeye devam etsinler. Yakında Şampiyonlar Ligi'ne dahi gitmek bizim için hayal olacak. Çünkü orada yarışacak güce zaten sahip değiliz. İleride hiç sahip olamayacağız. Yerel olarak başarı arayacağız ve hiçbir şekilde Avrupa kupalarında başarı hedefleyemeyeceğiz. Bu konferans ligi de bunun için çıktı arkadaşlar. Hani, e, işte Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, e, Braga, Benfica, işte P S V Eindhoven vesaire o tarz takımların Avrupa'da benim de başarım var demesi için çıkarılmış bir, e, turnuva. Bu turnuvaya Anadolu takımları için de güzel bir Avrupa şansı doğdu. Çünkü, e, kalite birazcık düşük olacağı için bu ligde Anadolu takımlarının da ben başarılı olabileceğine inanıyorum. Özellikle Hatayspor, Gaziantep gibi güzel yapılanmış, Sivasspor gibi borcu harcı az olan kulüplerin güzel yapılan, yapılanmayla birlikte bu ligde başarılı olabileceğine ben şahsen inanıyorum. Ancak burada küçük bir sıkıntı daha var. Ee, bizim mükemmel Futbol Federasyonumuz, Türkiye Futbol Federasyonu, e, bununla ilgili bir madde henüz koymadı. Yani konferans ligine şu an kimin katılacağı belli değil. Sadece üçüncü sıradaki takımın konferans ligine doğrudan gideceğini biliyoruz ama, e, Türkiye Ligi iki tane takım yollayacak. E diğeri nasıl gidecek? Şu an bu kesin değil. Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanan UEFA Avrupa Ligi'ne gidecek. E, o zaman Ziraat'te de bizim en az ü-, ü-, UEFA Avrupa Ligi'ne de bizim en az üç takım vermemiz lazım. UEFA Avrupa Ligi'ne de o zaman eksik gitmiş olacağız. Yani bununla ilgili bir kural koyulması lazım. UEFA Avrupa Ligi'ne biz, e, genel olarak her zaman üç takım verdiğimiz için şu anki gözüken prosedürde iki takım gidebilir diye görünüyor. Yani bu mantıklı değil. Bunun bir düzenlenmesi lazım. Tabii ki, e, Futbol Federasyonumuz açılış törenlerinden fırsat bulamadığı için bu tür konulara değinemiyor arkadaşlar. E, çok bir şey beklememek lazım. Ülke futbolunun hali zaten ortada. Artık ben dahi Türkiye Ligi maçlarını çok izlemiyorum. otuz iki takımlı grup aşamasından önce de üç eleme ve bir playoff turu oynanacak UEFA Konferans Ligi ile ilgili. Grup aşamasında gruplarını ilk sırada bitiren sekiz takım direkt son on altı takım arasına adını yazdıracak. Yani hani ilk sırada bitiren takım son otuz iki oynamayacak. Artık böyle de bir sistem oldu. Mesela şöyle söyleyeyim size. UEFA Şampiyonlar Ligi'ni üçüncü bitirmiş ve UEFA Avrupa Ligi'ni üçüncü bitirmiş, ikinci bitirmiş düzeltiyorum bir takım. E, iki takım ikisiyle birlikte maç oynayacak ve kazanan UEFA Avrupa Ligi'nde son on altıya çıkmış olacak. Artık son otuz ikiye birinci grubunu birinci sırada bitiren takımlar oynamayacak. UEFA Avrupa Ligi'ni üçüncü bitirmiş, UEFA Konferans Ligi'ni ikinci sırada bitirmiş takımlar da birbiriyle maç oynayacak. Onun galibi de UEFA Konferans Ligi'nde adını son on altıya yazdıracak. Ee, güzel bir sistem bu. Biraz daha rekabetçi bir sistem olmuş. Zaten grubu on sekiz puanla Manchester United Avrupa Ligi'ni senelerdir lider bitiriyor. Ee, Adamlar grubu lider bitiriyor. Son otuz ikide gidiyorlar. İşte Brøndby ile falan eşleşiyorlar. Yani arada dağlar kadar kalite farkı oluyor. Ee, rekabet açısından güzel bir yenilik olmuş. Bu da gruplar açısından. Ancak Konferans Ligi benim için U E F A'nın yeni para kazanma sisteminden başka bir şey ifade etmediği için e, bu Konferans Ligi ile ilgili çok büyük bir heyecanım yok açıkçası. Zaten e, Konferans Ligi'nin de başlamasıyla birlikte artık yazın da maçlar izleyeceğiz. Çünkü playoff'lar Haziran ayında başlayacak her sene. En azından bu sene öyle başlayacak. Böylece Türkiye'den sadece Türkiye Kupası şampiyonu UEFA Avrupa Ligi'ne gitmiş olacak demiştik. Buna bir e, yenileme gelecektir, bir revize gelecektir. Herhalde tek takım UEFA Avrupa Ligi'ne yollamayacağız. E, umarım bununla ilgili bir düzenleme bir an önce gelir. UEFA Konferans Ligi az buçuk kafanızda bir şeyler şekillenmiştir diye düşünüyorum. E, sizin yorumlarınız nedir bunlarla ilgili? Ben açıkçası Türk kulüplerinin ba-, şu anda önümüzdeki özellikle on yirmi sene içerisinde başarılı olabileceği tek organizasyon belki Konferans Ligi olur. Ee, yani çünkü aradaki UEFA Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'ndeki makas iyice açıldı. Artık zaten İs-, UEFA Avrupa Ligi'ni İspanya kulüpleri silip süpürüyor. Özellikle Sevilla. E, Şampiyonlar Ligi zaten bambaşka bir arena, bambaşka bir format. O yüzden bizim oralarda başarılı olmamız, Türk takımlarının başarılı olması şu an için maalesef mümkün değil arkadaşlar. Yani işte yedi sekiz sene önce çeyrek final oynayan Fenerbahçe Galatasaray'ı bir kenara koyuyorum. Ee, artık o hallerinden kesinlikle eser yok. Sizler de görüyorsunuz. UEFA Şampiyonlar Ligi'ne Fenerbahçe on iki senedir gidemiyor. Galatasaray da gitti mi galibiyet alamıyor. Yani gücümüz yetmiyor olarak kısacası. Hiç alınmaca gücenmece yok. Ben burada tarafsız bir şekilde yorumda bulunuyorum. Ee, maalesef gerçekler acıdır. Gerçekler de böyle. Dediğim gibi Konferans Ligi ile ilgili, e, benim söylediğim eksik bilgiler veyahut sizin söylemek istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına yazmayı ve belirtmeyi unutmayınız. Bambaşka belgesel tarzı içeriklerle siz çok seviyorsunuz. Ee, en kısa zamanda yanınızda olacağım. Yine bir proje hazırlığındayım. Gerçekten güzel bir içerik ile karşınıza çıkacağım. Haftaya yetiştirmeye çalışıyorum. Maalesef, ee, zaman konusunda çok fazla zamanım olmadığı için videoları yetiştirmekte birazcık zorluk çekebiliyorum. Karambol'ün bir sohbet videosunun da sonuna böylece gelmiş olalım. Ee, yorumlarınızı bu konferans ligi ile ilgili, Türkiye Ligi'nin gidişatıyla da ilgili az buçuk yorumlarınızı bekliyorum. Bir ömür futbol ile kalın. Hoşça kalın. Mümkünse Avrupa Liglerini izleyin. Boş verin Türkiye Ligi'ni.